Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar göz kapalı challenge yapıyoruz. Göz kapalı challenge derken takımları gözüm kapalı bir şekilde seçeceğim. İnşallah iyi bir takım gelir. Ondan önce size bir duyurum var arkadaşlar. Arkadaşlar bizi desteklemek istiyorsanız, yani videolarımızı beğeniyorsanız, bizlerle iletişim kurmak istiyorsanız ve bizi desteklemek istiyorsanız açıklamadaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bu sunucu aktif olmayan bir sunucu, yani içine yazılmayan bir sunucu. Sadece Aykut Her Şey topluluğunun bulunduğu 30 küsür üyelik bir sunucu arkadaşlar. Burada oyun kanalları falan var. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Kurucu kısmında bulabilirsiniz. Şunu banlayalım hemen. Evet, buralardan bize ulaşabilirsiniz. Yani buraya gelirsiniz, bizi mutlu edersiniz. Duyurum buydu. Evet arkadaşlar, şimdi hemen buradan maç oyna kısmına geliyorum ve gösteri maçı diyorum. Bakmadan takım seçeceğim arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Evet, en başa geliyorum. Bak, tamamen hiç ezberimde değil. Bak, arkamı dönüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Bu geldi bak. Hiçbir şeye bakmadım. Şimdi karşı takımı seçiyorum. Bologna geldi. Tamam. Dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle bakmadık. 76'lık kişiler var. 76. Biz de forvet oynasın ya da hadi santrafor'da oynasın. Bu 75 tamam. Ayarlayalım ki biraz arkadaşlar. Tam böyle diziliş olsun diyerek. Bu sefer hep Beşiktaş stadı olmasın. Bu sefer Ülker Arena'da oynuyoruz. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bakmadan takımı seçtik. Bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız en az 20 like atmayı unutmayın. Free kick ve penaltı nasılları videosu yüklendi. Onu da kartlarda bulabilir misiniz bilmiyorum ama kanalımdan direkt bulabilirsiniz bir önceki videomuz. Onu da izleyebilirsiniz. Free kick ve penaltı kullanmayı size anlattım. Ben şöyle oynuyorum. Neden? Çünkü bu kolu böyle yapınca görmüyor. Bak şu an gitti. Böyle yapınca görüyor. Dolayısıyla şöyle oynamam lazım yani. Şöyle size göstermek amaçlı değil. Şimdi şöyle başladık arkadaşlar. Hiç duymadığım iki takım arkadaşlar. Bunun ikinci bölümünde çekersek eğer inşallah güzel takımlar gelir arkadaşlar. Ne? Ne? Evet arkadaşlar. Çok temiz bir müdahaleydi bu arada. Evet. Her zaman da ara pas atmamak lazım. Biz fazla ara pasına alışacağız bu arada.
Bak koşmuyor, bak koşmuyor adam. Bunu yapmak zorundaydım faulse. Çıktı ama faul değil. Değil mi? Yani güzel güzel müdahaleydi arkadaşlar. Şöyle oynayalım, benim yüzüm de gözüksün. Orta geldi, kaleci açıl. Tamam, helalsin. Bak şimdi. Hop. Kastı oyun bir anda, neyse geçti. Bak şimdi gidiyor. Gidiyoruz. Bu adam çalım yapabiliyor mu? Hop. Hop. Bir saniye, neden çalım yapmadı ki? Ya çalım derken hareket diyorum çalım yerine. Neyse. Şimdi biraz daha coşkulu moda geçiyoruz arkadaşlar. Dındır dındır dın. Hayır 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 hayır. Hocam yok bir şey. Hocam. Ona nasıl penaltı vermedi lan? Normalde ona oyun penaltı verirdi. Hayret. Ülker Arena'da dakikalar 12. Durum 0-0. Takımların adını hala ezbere bilmiyorum bu arada. O kadar hiç takımı duymadım. Oynamama rağmen ezbere bilmiyorum. Şimdi o topu kaptık biz. Orta geldi. Kasma hocam, kasma. Ah. Kastığı için kusura bakmayın, çok kötü bir bilgisayardayım. Normalde video bile çekilmiyordu ama en azından ben bu şekilde video çekme sorununu çözdüm. Şimdi arkadaşlar. Hop, hayır, onu almam lazımdı. Bak kaçıyor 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 kaçıyor. Vur. Hayır. <laughs> Hayır, faul mü verecek ona? Yok, vermedi hiçbir şey, tamam güzel. Avantaj bile vermedi. Çok güzel bir müdahale ama ah be, neyse. Elim o kadar terli ki arkadaşlar. Hani oyuncuyu yürütme tuşu var ya, ora kayıyor şu an elimden. Hocam yok bir şey. Hayır hocam, hayır. Hayır hayır. Sakin ol. Mateaj gidiyor. Şuna ver. Ona verme, diğerine verecektin. Neyse. Koşun koşun biraz. Çok zor oynanıyor. Aga çok, gerçekten çok zor bak. Kasıyor bak, şura var ya. Elimden kayıyor böyle. Koşma tuşuna basıyorum. R1'e basıyorum. Koşmuyor adam. Çünkü o kadar kötü takımdayız. Şöyle yapacağız. Bak şimdi. Bak şimdi başlıyoruz artık oynamaya dostlar. Şuradan sağ kanattan gidiyoruz. Orta geldi ama direkt kalecinin üzerine geldi. Ona faul vermedi değil mi? Tamam güzel. Evet.
Aga o nasıl bir şey? Ona neden vurmuyorsun? Neden bak çıldırtıyorlar aga, haksız mıyım? İlla göğüs kontrolü yapacak. Gelişine vur işte ya. Evet, çok güzel, çok güzel. Orta. Hayır ya. Oğlum neden onu oraya doğru şey yapıyorsun ki ya? Bir de tip tip bakıyor ya. Hadi. Hadi. Hadi dostum. Ya o nasıl bir müdahale ya? Bu nasıl bir defans aga? Bir de out değil mi? Ya sizin gibi var ya defansın. Sizin gibi oyun yazanın var ya. Aga vallahi elim çok kayıyor şu şeyden. Neyse hadi biz ona rağmen yeneceğiz. Onun geçmesi lazımdı. Kasma kasma. Ya Allah'ım ya. Hayır, onu almam lazımdı aga. Çok hırs yaptım var ya şu kol yüzünden. Hoppa tombilik. Orta geldi. Lan vur ona, vur ya. Ona nasıl vuramadın? Kale boş ya. Bari ona at ya. Yok bir şey hocam, kalk. Kalecinin üzerine gidiyor ya. Kolu bak ben aşağı doğru isabet ediyorum. İlla kalecinin üzerine vuracak. Ayaksızlar. 38. dakika. Hadi aga. Hiçbir şey yok. Kalk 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 kalk. Lan öyle ara pası mı atılır ya? Ara pası tuşuna bastım alt üstü. Ben bunları görmek zorunda mıyım ya? Yok yok. Bizimkiler oynayamıyor. Tamam, siz ne kadar malsınız. Yani böyle mallık görmedik hayatta biz. Bak böyle bir şey diyeceğim de boşver.
Hadi aga top alın. Hop, hiçbir şey yok hocam, hiçbir şey yok. Kaçıyor. Bak kaçıyor oradan. Düzgün kaç Allah rızası için, düzgün kaç Allah rızası için. Ben bunları görmek zorunda mıyım ya? Böyle bir takıma gelmek zorunda mıyım ben ya? Ne kadar bok gibi bir takıma gelmişim. Santraforları, orada bir 75'lik daha santrafor var, onu alacağım. Onda iş yok. Şunu alalım. Orta sahayı güçlendirelim. 76'lığın yerine şu 76'lığı koyalım. Kaptan 77'lik. Başka onun yerine koyabilecek biri var mı? Onun yerine Zico'yu koyarım. Tamam, Zico. Tamam. 5 tane var değil mi? 2 tane kalmış, tamam. Şunun yerine şunu koyalım ve 76'lık santraforun yerine birini koyabiliyor muyuz? Neyse şunu koyalım ya. Azıcık düşsün ama yeni kişiler girsin oğlum. Şöyle yeni yeni koşsunlar biraz. Hadi. Run. Run dostum, run. Hop. Hop. Dostum ya. Dostum ya. Dostum da değilsiniz ama. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Tamamdır. Aga hadi. Oy. Hadi dostum. Hadi kaçıyor. Ya oğlum ne yapabilirim ki ben orada ya? Dik hep böyle yap bak lütfen. Gel şöyle atalım. Malsınız var ya, hepiniz aynısınız ya. Bir kişi bile değişik olmaz mı şunlarda ya? Al şöyle kaç. Kaç. Orta gelsin. Allah'ım nasıl? Nasıl ya? Ya hepiniz mi gerizekalı olursunuz ya? Hayır. Hayır, ikinci golü yemeyelim. Allah rızası için yemeyelim. Allah'ım koşmayı bilmiyorsunuz bak. Koşmayı bilmiyorsunuz. Bari kabul etsinler. Kasıyor da oyun yok. Bu golü kasarsa yemiş olacağım.
Oh, çizgi dışında oldu değil mi? Çünkü penaltı olsa daha farklı bir tepki verirdi. Oh be. Oh, kim çıkardı lan onu? Oh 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 oh, çok güzel. Güzel çıkarıyorlar ama. 57. dakika hadi. At hadi hadi Pinzi, bekleme. Hayır. Oğlum sen nasıl bir kalecisin ya? Bak pas atalım. Yavaş yavaş yürüyeceğiz. Şu golü atalım hadi. Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi dostum. Ya Allah'ım. Cenabet ya. Gol be, gol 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 gol. Al topu alıp kaçırıyor musun? Bekle. Topu alıp kaçırma var mı? Yok, şu an yok. Yapmadı. 31 numara. 31 numara affetmez biliyorsunuz zaten. Yeni koyduğum iki isim forvetteydi. İkisi biri asist yaptı, biri gol attı. Yani iyi ki koymuşuz. Hadi dostum. Hadi dostum, bir gol daha ya, bir gol daha. Ya ne bırak, avantaja bıraktın işte. Aldım topu işte. 62. dakika. Hadi bir gol daha bulalım lütfen, yemeyelim. Arkadaşlar bu arada bu videoyu attıktan 2 gün sonra yaklaşık tatile gidiyorum. Dolayısıyla yaklaşık olarak bir hafta yaklaşık olarak bir hafta video gelmeyecek. O ilk bitiriş mükemmeldi. Bir hafta video gelmeyecek dediğim gibi, yayın da gelmeyecek ama ondan sonra her gün yayına, her gün videoya devam edeceğiz. Yani başlayacağız daha doğrusu. Şu anda şey olmadı tam. Hadi dostum. Ya. Hadi siz cenabet değilsiniz. Siz çok iyisiniz. Siz Juventus'sunuz. Siz Bayern Münih'siniz hadi. Hadi dostum. Hayır o faul, evet. Faul faul faul. Avantajı bıraktı. Güzel güzel güzel. Bir de gol oluyormuş var ya. Yok kalk kalk ayağa kalk. Buna penaltı verse direkt sövmem odon. Evet güzel bir pas geldi. Ne Allah'ım ya. Yok bir şey, kalk. Kalk. Ha ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şuna ara pası atıyorum. Neden oraya atıyorsun? Mal. Geç. Kalk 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 hadi hadi hadi.
Bak kaçıyor oradan. Oo, attım ona. Koş koş yavrum. Vur kafa. <laughs> Nasıl kaçırır onu? Tipsiz ya. Korner değil mi bu arada? Yanlış görmedim. Nasıl lan? Kaleci çıkarmadım onu. Hadi hadi. Hadi kap onu kap. Kap onu kap ya. Ama hepiniz malsınız var ya. Evet. Kaçtı. Allah'ım bu kadar cenabet bir vuruş yok. Benlik bir şey yok. Ben kaleyi gösteriyorum. Adamın ayağı armut gibi olduğu için. Adamın ayağı zaten dışarı atmaya alışmış. O yüzden dışarı atıyor, anladınız? Bu da mallığın bir göstergesi. Hoppala tombilik. Ha ver onu ver. Ya hayır. Hayır. Son anda o müdahale yaptım. Yoksa hocam avantaja verdin de keşke faul verseydin hocam. Çıksaydı o ya. Of, 1-1 bitti maç ama uzatmaları var bunun değil mi? Aynen. Uzatmalarında ve penaltılarında hadi hayırlısı. Hayırlısı. İnşallah aralarında iyi penaltı atan birileri olur da. Mal mısınız? Mal mısınız? Mal mısınız? Bu golü yersek var ya. Hocam kalkın. Hocam kalkın. <laughs> Evet, düzgün bir pas atamıyorlar bile yani dediğim gibi. Dediğim gibi her zamanki gibi yani. Dediğim gibi değil, her zamanki gibi. Hayır, hayır, hayır. Oh. Bak lütfen öyle dikme işte ya. Dikmeyi mi bilmiyorsun? Bizim reisler takımının kalesi Taha'dan öğrenin biraz dikmek ya. Hocam. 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 Hocam ya neden orada kaçarsın? Neden? Neden? Bak şuradaki adamlar buradaydı. Buraya kaçtı. Atsan goldü, goldü. Al işte şöyle faul yaptıracaksınız bana ya. Al şöyle de dikelim. İlla bunu yaptıracaksınız ya. Allah'ım ya.
Bir de gol yiyormuşuz var ya, hayır hayır hayır. Oh, tamam. Uzatmalara gidiyorsun değil mi? Uzatmalara gitmen lazım. Uzatmalar tamam. Rahat ol. Ben penaltılara gitmesini istiyorum arkadaşlar. O yüzden kalecime dönüyorum. Yani gol atmaya çalışmayacağım. Oyunu bizde kal. <laughs> Sadece havadan pas atma düğmesine bastım. Havadan ara pası atıyor buna basınca. Ama tabii ki bizim hakem her türlü şeye faul dediği için normal bunların faul olması. Şöyle geri dönelim. Hep pas oynayacağım. Ara pası yaparsam adamlara gider. Şöyle pas. Şimdi ara pası yapabilirim. Şöyle bir pas. Şurada da ara pası yapabilirim. Evet, güzel. Şöyle bir pas. Evet, şöyle bir daha pas. Bir daha pas. Kaleciye dönüş. Evet, 96. dakika. Hadi dostum. Hadi alırsınız onu ya. Yok ya, yok. Bir de gol yiyormuşuz yine. Evet, hadi hadi dostum. Hop. Hop. Kaleciye güzel pas. Kaleci verdi. Bir de topu kaybedersem tüm Türkiye felç. Daha doğrusu tüm videoyu izleyenler felç daha doğrusu. Çünkü benim videomu Türkiye izlemiyor. Alt üstü en fazla 40 kişi izler büyük ihtimal. 101. dakika. Hadi dostum. Hayır dostum, hayır dostum, hayır dostum. Hop Balaton Milik, hayır, hayır. Yok bir şey, kalk. Kalk. Kalk ayağa hadi. 104. 105 olacak şimdi ve ilk yarı bitecek. Şeyin ilk yarısı. Hocam offside. Hop. Hop. Hayır çıkmasın ya. Ya. Ne kadar mal mal pas atıyorsunuz. Buradan gol yersek hepinizi deşerim var ya. Hepinizi deşerim. Hayır. Hop. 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 Puf. Oy oğlum bugün çok güzel müdahale ediyoruz lan. Puf. Hiçbir şey yok. Puf. Hayır dostum, hayır dostum. Dostum. Tamam tamam. Gökkuşağı yapabiliyor mu? Yapıyor. Oy. Tamam güzel. %50-50 toplu oynama oyun planında tabii ki bütün değişikliklerimiz doldu mu ona bakıyorum. Bir tane daha oyuncu değişikliği yapabilirim.
Bu bitmiş. Bu da bitmiş. Hepsi bitmiş var ya. Yok. Bir tane oyuncu değişikliğiyle en çok biteni, yani şunu ve en çok geldikleri yerlerden biri. Şöyle yapıyoruz. Evet. En azından orası biraz daha kuvvetli olsun. Evet dostlar. Haydi. Etkili gelmeye başladılar ilk yarıya göre. Oğlum bok gibi paslar atmayı bırakır mısınız artık? Bak deneme 1-2. Çünkü penaltılara gitmesini istiyorum. Bak ben bunu yakınlaşıp atardım bu arada büyük ihtimal. Adam armutluk yapmazsa. Bizim adam. Ama maçın penaltılara gitmesini istiyorum ciddi bir şekilde. O yüzden bak bunu da atarım. Ve aslında atıyordum. Ama çok basmadım. Sadece çekip çektim yani. Şimdi buradan kaleye deneyeceğim arkadaşlar. Evet. Bir saniye. Select kısmından sağlak biri. Bir de gol oluyormuş arkadaşlar. Çünkü zaten hani tamam. Kötü bir orta değildi bu arada. Hatta kötü bir şut değildi aslında. Şut çekecektim. Böylelikle oyunun dakikasının geçmesini sağlıyorum ki penaltılara gitsin. Yani bu maçı bilerek ben penaltılara götürüyorum. Hocam ya faulde ben 2 saat bak 2 saat önce kayıyorum bak. Kaymaya başladım ben şu an. Top ona değiyor sadece. Ne kadar atıyor? Bu kadar atmasyon olmaz. Bir de sarı verdin değil mi? Vermemiş, hayırdır. Hayırdır ne alakalı? Ya yine aynısı oldu bak. Yine aynısı oldu. Aynı bak, aynı pozisyon. Ben kaymaya başladım. Ona denk geldi sadece. Şununla ne düşebilir bak. Ne düşebilir şununla? Evet, 110. dakika az kaldı arkadaşlar. Hoppala tombilik. Hop. Hayır hayır hayır. Hayır dostum. Bugün harika müdahaleler yaptım var ya. Hayat. Oy. Hayati müdahaleler yaptım var ya bugün. Hadi dostum. Zaten gol atmaya oynamıyorum bunu. Kapsam da atmam gol. Hadi bakalım az kaldı hadi. Uy oğlum bugün harika müdahaleler yapıyorum ha.
Bak atarım. Ama orta orta da açabilirdim. Orta açsam büyük ihtimal kafayı vururdu ama emin değilim. Kafa vurma yeteneği varsa. Deneme 1-2 uzaklardan. Kaleci aldı. Zaman iyi geçiyor. 118. dakika. Zaman gerçekten iyi geçiyor. Hadi onu da alacaktım yine. Hop. Tamam. Allah'ım hadi. Penaltılara gidiyor arkadaşlar. Maç penaltılara gitti şu anda. Seri penaltı atışları. Penaltı atışlarındaki bu oyuncuları hiç düzenlemeyeceğim. En iyi atan sadece tek kişi var. Tek kişi var bizde. 80'lik atıyor. 80 yani. Oo, nasıl olacak bilmiyorum. Uy güzeldi bak. Güzeldi. Güzel penaltı atıyoruz biz. Zaten bugün öğrettim size. Hayır hayır. Ya hayır dostum. Şey mi dostum? Şey mi dostum? Yine aynı yere atacağım bu arada. Ya. Bir de kaçırıyormuşum var ya. Hayır. Aga bunun karesinde bir sıkıntı var ya. Vallahi bir sıkıntı var arkadaşlar. İşte bu ya. Arkadaşlar kareye basılı tutuyorum ya. Hiçbir şey olmuyor. Çektiğim an vuruyor. Hadi dostum. Çok güzel. Çok çok güzel. Çok mükemmel vurdu. Hadi kurtar. Hadi hadi hadi. Hepsi armut bunların var ya. Hepsi armut. Bu sefer de şuraya atalım. Şey mi dostum? Ortaya vurmadım ki ben. Siz de biliyorsunuz ortaya vurmadığımı. Ama neyse affediyorum çünkü zaten oğlum bunlar bok gibi atıyor. Ha. Atarsam kazanıyorum. Hadi dostum. Hadi Allah'ım hadi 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 hadi. Bak şimdi mükemmel atacağım penaltı. Bizim farkımız da bu arkadaşlar. Güzel bir farktı. Yani penaltıları iyi atıyorum gerçekten.
Zaten videomda kartlar kısmında vardır büyük ihtimal. Free kick ve penaltı nasıl atılır videosu. Maç 1-1 bitti ve penaltılarda kazandık arkadaşlar. 5-4 yok pardon. 3-2 kazandık galiba. Bir yanlış hatırlamıyorsam. Videomuz bu kadardı. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.